Son dakika haberiyle karşınızdayız sevgili dostlar. Avrupa Birliği'nden medet uman Yunanistan'da hüsran. Türkiye korkmuyor. Doğu Akdeniz'de müttefiklerine rağmen Türkiye karşısında ezilen Yunanistan'da Avrupa Birliği'nin yaptırım kartını masaya sürmesinden memnun olduğunu her halinden belli olan Yunan medyası, Türkiye'nin bu hamleden de korkmadığını sayfalarına taşıdı. Dün akşam Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun A Haber ekranlarına çıkarak yaptığı açıklamalarda da Yunan gazetelerinde geniş yer buldu. İşte son dakika gelişmeleri. Yunanistan'ın Kathimerini gazetesi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun A Haber ekranlarına çıkarak yaptığı açıklamaları internet sitesinden yayınladı. Çavuşoğlu, Oruç Reis üç ay daha Doğu Akdeniz'de başlığıyla verilen haberde Çavuşoğlu'nun çarpıcı açıklamalarına yer verildi. Kathimerini gazetesi, Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Türk kanalı A Haber'e verdiği röportajda Oruç Reis doksan gün Doğu Akdeniz'de kalacak dedi. Ayrıca Çavuşoğlu'nun Navtex devam edecek dediği yazan gazete, Bakan Çavuşoğlu'nun çalışmalarımıza ve araştırmalarımıza devam ediyoruz. Oruç Reis doksan gün daha bölgede çalışmaya devam edecek ifadelerine yer verdi. Mevlüt Çavuşoğlu'nun Yunanistan kendi hakları olan yerde istediği gibi çalışır. Bizim bir alakamız yok. Ancak Ege'de sınırlarını on iki mile çıkartamazlar. Bu bir savaş nedenidir. Sözlerini sayfalarına taşıyan Kathimerini, Türk Dışişleri Bakanı Ege'de karasularının genişlemesini savaş nedeni olarak nitelendirdi diye yazdı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Yunanistan'ın karasularını on iki mile çıkarmak istemesine ilişkin bunu kabul etmemizi mi bekliyorsunuz? Bu savaş sebebi olmayacak da ne olacak ifadelerini kullanmıştı. Dün akşam Yunanistan Dışişleri Bakanlığı Oktay'ın açıklamalarına yanıt verdi. Türkiye'nin savaş nedeni dediği on iki mil kararında ısrarcı olan Yunanistan Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'nin Yunanistan'ın egemen haklarını hayata geçirmesini veto etmek hakları yok ifadelerini kullandı. Yunan Etnos gazetesi de Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun sözlerini sayfalarına taşıdı. Oruç Reis'in doksan gün daha Doğu Akdeniz'de kalacağını yazdı. Haberde Çavuşoğlu'nun Yunanistan kendi hakları olan yerde istediği gibi çalışır, bizim bir alakamız yok sözlerine vurgu yapılarak Ankara'nın İyon Denizi'ndeki gelişmesinde rahatsız olmadığını belirtti. Haberde ayrıca Türk Dışişleri Bakanı Yunanistan ile sorunların uzun süredir aynı olduğunu ve Mitsotakis hükümeti ile Atina'nın politikasının değişmediğini söyledi. To Vima gazetesi ise Ankara'nın şiddetli meydan okumalarını sürdürdüğünü, Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin ise tavizsiz bir duruş sergilediğini ileri sürdü. Avrupa Birliği'nin yaptırım kartını masaya sürmesinden son derece memnun olduğu dikkat çeken bir dil kullanan To Vima, Türkiye'nin yaptırım tehdidinden korkmadığını da vurguladı.
Türkiye'nin Cuma akşamı yayınladığı görüntüler anında Yunanistan televizyonlarında ekrana getirildi. To Vima gazetesi görüntünün Avrupa Birliği'nin Yunanistan ve Güney Kıbrıs'a destek açıklamasından hemen sonra paylaşıldığını savunmuştu. Gazete büyük ses getiren görüntülerde yer ve gün bulunmadığını, Yunan jetlerinin Girit adasına giderken yaşanan olayın bir benzerinin Meis adası açıklarında Cuma öğleden sonra gerçekleştiğini ileri sürdü. on Yunan F on altısının Meis etrafında uçarken iki Türk savaş uçağını gördüğünü ve bunlardan birinin etrafını çevirdiğini iddia eden To Vima haberini Yunan Genelkurmay'ına dayandırdı. Kathimerini gazetesinde tehdide dönüşen blöfler başlıklı analizde ise geçmişteki deneyimlerin Türklerin blöf yapmadığını gösterdiği, Ankara'nın hedefinin uluslararası toplumun kırmızı çizgilerine dokunmak olduğu belirtildi.